Ben spikeriniz Ercan Taner. İki oyuncuya da başarılar. Ve karşılaşma başladı. Ve işte ilk gol. Top direği yaladı. Ayağının içiyle vurdu. Ağları deldi. Topu sektirerek oyun bu gole şapka çıkar. Bu olmadı. Topu istemeden, süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Farkı kapatmak imkansız değil. Güzel şut. Önce direkt, son maç bol gollü başladı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Top ağlarda ve gol. Havadan vurdu ve top ağlarda. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sekti. İşte bu kadar. Ceza sahasına doğru gol geldi. Gol geldi. Oyuncuların süper güç, akıl dolu bir vuruş. Güzel şut. İnanılmaz bir gol. Nefis. 90 saniye sona erdi. Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Top yükseklik kazandı. Müthiş karşıladı. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? İyi vurursa gol olur. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafasıyla vurdu. Direkten aman Allah'ım, gol, gol, gol. Büyük kafa. Ve gol. Büyük kafa, ters yön, özel güç, şaşırtmalı bir gol. Müthiş, müthiş. Rakibinin altından gol peşinde. Kafayla şut çıkar. Ağları deldi. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Oradan golü var. Güzel bir maç izliyoruz. Gol geldi. Gol geldi. Süper güçler hala oyunun tam 90'a taktı. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Ceza sahasına doğru. Şansını kafayla denedi. Bu kez kafayla gol geldi. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Top kalenin oldukça üstüne düştü. Maçı yarıladı. Gol! Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Oyunu yanlış anlamış olabilir. Gol geliyor. Büyük kale ve işte gol. Hakem yaptı sandık ama bu golle buzdan hışımla çıktı. Havadan vurdu. İşte gol. İşte gol. İyi vurdu.
Süper kurtarış. Maçta son düzlüğe girildi. Süper bir gol. Süper güçler hala var. Havadan vuruş. Kalesini şimdi güven altına aldı. Bunu da kurtardı. Havadan vurdu. Örümcek ağlarını temizledi. Güzel bir kafa vuruşu. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Ve şimdi kale kocaman gol işte. Büyük kale golü. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Ceza sahasına doğru. Top ekstra süre. İyi vurdu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten dön. Fileleri havalandırdı. Oyuncu zıplarken süper bir gol. Güzel çıkardı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Mükemmel bir gol. Ya ve maç bitti. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. İlk gol geldi. Golü üstten arıyor. Şanssız direkten sekiyor. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Rakibini şaşırtarak ya... Gol! Fileleri havalandırdı. İyi vurursa gol olur. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirci. Süper güçlerini sona saklayarak farklı bir taktik uyguluyor olabilir. Farkı kapatmak imkansız. Maç mükemmel bir kafa. Çok zevkli bir maç oluyor. Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. İki oyuncunun da gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yok böyle bir gol. Havadan vurdu. O kadar kolay değil dedi. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara sak. Top ağlarla buluştu. Havadan vuruş ve top ağlarda. Direkt. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. 45 inanılmaz bir gol. Nefis. Maçı neredeyse koparttı. Yerden top ağlarda ve gol. Bu olmadı. Maçı bırakıp kaçtı. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Kafa topu 2'de zorlu mücadele baş. İlk gol çok hızlı geldi. Rakibinin altından gol peşinde.
Kafa vuruşu geldi. Kalesini gole kapadı. Top geçirmiyor. Çivi gibi çarptı. Üstte yön şaştı. Ağları deldi. Kale devam. Çift gol. Allah'tan bu gol ikilik değil. İyi vurdu. Kafasıyla vurdu. Alttan gol amaçlıyor. Ve gol! Şimdiden goller yağdı. Büyük kale. Aman Allah'ım, o nasıl bir gol. Ve şimdi kale koca büyük kaleyle ve işte gol. Ters yön. Güzel şut. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Havadan vurdu. Gol, gol, gol. Güzel bir kafa vuruşu. Yerden gol peşinde. Maç çok hareketli. Yok böyle bir gol. 40 büyük kafa kullandı ve şimdi saldırı kendi kalesine attı ve taraftarlarını kızdırdı. Kapanmayacak bir fark yok. Kale küçüldü. Bakalım şimdi ne olacak? Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Topu sektirerek oyun kurmayı hedefliyor. Maçın son 30 saniyesi. Golü üstten arıyor. Maç 6-5. Sürekli 90'ı görüyor. Şanssız direkten top ağlarda ve gol. Mağlupken bir anda maçı çevirmeye yakın. Yerden gol arıyor. O nasıl bir şut? Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu maç sürekli direği dövüyor. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Yerden yuvarladı. Gol mü? Hayır, hayır. Son saniyeler ve gol. Oyuncu güçler olmadan şimdi bu gol çift sayılacak. İşte son düdük. Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor. Ve karşılaşma başladı. İyi kurtardı. Çok hızlı bir gol. Güzel şut. Kafayla topu uzaklaştırdı. Durum 1-1. Ceza sahasına doğru top iki taraf arasında gidip maalesef kendi kalesine gol attı. Yerden gol peşinde. Yine alt tarafa doğru. Gol, gol, gol. Mükemmel bir gol. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Allah'ım gol. İyi vurursa gol olur. Çok hareketli bir mücadele yaşanıyor. Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor. Top ağlarla buluştu. Rakibini şaşırttı. Vurdu ve gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanı? Aman Allah'ım, gol, gol, gol. İşte bu kadar.
Yukarıdan gol peş. Gol! Top ağlarla ağları deldi. Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı. Maçı yarıladık. Yok böyle bir gol. Mağlup oyuncu erken pes etti. Gol! Güzel çıkardı. O nasıl bir şut? Top kafasında rakibin gelmesini bekliyor. Akıl dolu bir vuruş. İyi vurdu. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Top ağlarda ve gol. Maçta son düzlüğe girildi. Mükemmel bir gol. Süper güçler son saniye bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Topu kafasında sektiriyor. Ceza sahasına doğru. Panter kesildi. Gol geldi. Gol geldi. Top ağlarda ve gol. Yerden gol peşinde. Maçta son 10 saniye. Topu sekti. O nasıl bir şut? Şanssız direkten sekiyor. Gol! Artık son düdük bekleniyor. Gol, gol, gol. Maç sona erdi. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Zorlu 90 saniye başladı. Direkleri dövüyor. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Yukarıdan gol peşinde. Top iki taraf arasında gidip geliyor. Topu direğin... Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Çivi gibi çaktı. Rakibinin altından gol peşinde. Gol geldi, gol geldi. Şansını üst taraf fileleri havalandırdı. Çok zevkli bir maç oluyor. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Kafasıyla vurdu. Gol, gol, gol. Yerden sert. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Bunu da kurtardı. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Yok böyle bir gol. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var. Gol! Top ağ, süper güçler hala oyunun kaderini değişti. Top ağlarla buluştu. Alta doğru vurdu. Maçı yarıladık. Bu fark kapanacak gibi görünmüyor. Hakem son düdüğü çaldı.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Bakalım ilk top kimin olacak? Yerden gol peşinde. Şansını kafayla denedi. Yok böyle bir gol. Yerden bir şut. Gol, gol, gol. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Gol oldu gol. Direği salladı ve golünü tattı. Direkleri dövüyor. Topu sektiriyor, rakibini kızdırıyor. Yine alt tarafa doğru vurdu. Sürekli zıplayan bir oyuncu var. İzlerken biz yorulduk. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Direkten sektirdi. Çivi gibi çarptı. Golü üstten arıyor. İşte gol! İşte gol! Alta doğru vurdu. 45 saniyeyi doldurduk. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Yerden gol peşinde. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Kale ve gol! Yerden yuvarladı. Mücadele gol, gol, gol! Örümcek ağlarını temizledi. Maçın son fileleri havalandırdı. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Yerden gol peşinde ve top ağlarda. Güzel şut. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. İki oyuncunun da zamanlaması harika. Maç çivi gibi çarptı. Fark açıldı ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Şansını üst taraftan deniyor ve işte ilk gol. Güzel çıkardı. Oradan golü var. Top yerinde durmuyor. Bir orada bir burada. Gol geldi. Gol geldi. Üstten gol peşinde. Golü engelledi. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Maç şimdi 2-1. Yerden gol arıyor. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Direkt geçit vermiyor. İyi vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Havadan vurdu. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Ayağının içiyle vurdu. Gol, gol, gol!
Şanssız direkten sekiyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. 45 saniye ve gol! İyi vurdu. Kafayla şut çıkardı. Topu 90'a astı. Top bombaya döndü. Ters yön gol getirdi. Yön şaştı. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Büyük kaleyle hayatının gol işte. Büyük kale, kale büyütme kullanıldı. Büyük kale ve işte gol. Çift gol. Bir değil, iki gol. Süper güçler, bu süper güçler karşılıklı kullanılıyor. Buz parçalandı. Allah'tan bu gol ikilik değil. Klon geldi, işte çivi gibi çaktı. Havadan vurdu. Kale direğini işte bu kadar. Ceza sahasına doğru. Son saniyeler. Her top ellerinde eriyor. Hakem maçı bitirdi. Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor. Düdük çaldı ve ilk gol çok hızlı geldi. Yukarıdan gol peşinde. Fileleri havalandırdı. Yerden yuvarladı. Allah'ım gol! Ters yön özel gücü basıldı. Rakibini şaşırtmalı bir gol. Ters yön. Yine alt tarafa doğru vurdu. Hayır, hayır, tribünler kız. Maç bol gollü başladı. İnanılmaz bir gol. Süper güçler hala oyunun kaderini değiştirebilir. İşte bu kadar. Güzel şut. Top adeta paylaşılamıyor. O nasıl bir şut? Havadan vurdu. Farkı kapatmak imkansız değil. Ceza sahası fileleri havalandırdı. Olmadı. Resmen arkasına bakmadan maçtan kaçtı. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve maç başladı. Havadan vuruş. İki oyuncunun da refleksleri çok yerinde. İlk gol geldi. Yerden gol peşinde. Kale duvarı gibi. Top gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel. Tuşların yeri değişti. Gol geliyor. Gol, gol, gol. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Ceza sahasına doğru. Kalesinde devleşti. Direğe çarptı. Skor 2-2. Bu çift gol kullanıldı. İki sayılık bir gol. Çekişme had safhada. Durum 4-3. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Maç şimdi 4-4. Yerden sert vuruş ve gol!
Müthiş karşıladı. Top geçirmiyor. Harika savun. Top ağlarda ve gol. Alta doğru vurdu. Çok enerjik, yerinde duramıyor. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Yerden bir şut. Maçı yarıladık. Direkleri dövüyor. Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi. Gol! Yine alt tarafa doğru vurdu. Gol olup yağıyor. Topu sektiriyor. Süre mi geçiriyor dersiniz? Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Bu kez kafayla gol geldi. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Şansını kafayla denedi. Bu maç sürekli direği dövüyor. Top ağlarda ve gol. Havadan vurdu. Kafasıyla topu kale tam 90'a taktı. Yer büyük kafa zamanı. Son 10 saniye. Kafa vuruşu geldi. Yerden sert vuruş. İki oyuncu da çok istekli oynuyor. Artık son düdük bekleniyor. 90 saniye sona erdi. Birbirinden harika goller izledik.